Merhaba, iç hastalıkları uzmanı Doktor Abdulvahap Doğan ben. Bugün size huzursuz bağırsak sendromundan bahsedeceğim. Huzursuz bağırsak sendromu, karın ağrısı, karın şişkinliği, dışkı sıklığında ve formunda değişikliklerle karakterize fonksiyonel bir bağırsak hastalığıdır. Tüm dünyada yüzde beş, yüzde on beş oranında görülmekle beraber ülkemizde yüzde üçten on oranında görülmektedir. Kadınlarda erkeklere oranla daha sıklıkla görülmekle beraber genellikle biz bu hastalığı yirmi beşten kırk beş yaş aralığında daha sık görmekteyiz. Hastalığın tanısı, hastanın semptomları ve bu semptomlara neden olabilecek diğer hastalıkların ekarte edilmesiyle konur. Bu hastalığın altında rol oynayan nedenler beslenme, diyet, bununla beraber bağırsak florasını değiştiren operasyonlar, bağırsak florasını değiştiren enfeksiyonlar ve psikolojik faktörler rol oynamaktadır. Bu hastalığın tedavisinde en önemli basamak diyet tedavisi. Özellikle lifli besinlerle beslenmek bu hastalığın tedavisinde, semptomlarında ciddi anlamda düzelmelere yol açmaktadır. Bununla beraber diyet tedavisiyle beraber bağırsak düzenleyici ilaçlar da verilebilir. Antidepresan ilaçların da bu hastalığın tedavisinde ciddi rol oynadığını bilmekteyiz. Son dönemde özellikle bağırsak florasını düzenleyen probiyotiklerin de bu hastalık tedavisinde rol oynadığını bilmekteyiz. Bu tedavilerle hastaya uzun dönem takip edilmesi gerektiği bilgisi verilir ve takipleri düzenli olarak yapılır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.